Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüş yapacağız. Abi. Umarım iyisinizdir. Haliniz keyfiniz yerindedir. Havalar umarım sıcaktır. Ankara hala soğuk. Ve bu soğuk etkiliyor bizi ister istemez. Ki olumsuz etkiliyor bir de yani. Düzgün etkilemiyor da. Üşüyoruz, ediyoruz, bu aletten uzak kalıyoruz ister istemez. Bir de soğuk havalar zaten bizim işte batarya kullanan aletlerin başına bir bela zaten baktığınız zaman. Şuna yol verelim. Tamam. Bela çünkü bataryanın en büyük düşmanlarından biri soğuk. Menzili etkiliyor. Öbürü zaten yokuşlar. Bunlar abi bizim iliğimizi sömürüyor. Bir de scooter, hani diğer markalarda da mı öyle bilmiyorum ama bunu çok geziyorlar. Hem onunla ilgili de bir şey yapayım. Evet, benim scooter'ımın da şarjı azalıyor beklediği yerde. Bekledikçe azalıyor, bekledikçe azalıyor. Mesela geçen bir %95'i sınırlamıştım şarjı. 10 gün sürmedim. Abi %7 şarj düştü. Şarjım %95'ten %88'e düştü. 10 günde yattığı yerden. Ki evin içindeydi bir de baktığınız zaman. Hani arkada evin içinde orada duruyordu. Derken abi yani bunu zaten yapıyordu ara ara. Mesela yazın da yapıyordu. Yazın da mesela ama %1 falan iniyordu mesela. 2-3 güne bir %1 iniyordu. Bu belki de soğuklardan mı diyeceğim ama evin içinde hani evde olsa olsa bak en kötü 20 derece diyeyim bak. Ya da en kötü ihtimalle 20 derecedir. Ya öyle bir sıkıntımız oldu. Düşüyor. Şimdi 5 gündür %100'e sınırlamıştım. Bir de böyle deneyeyim dedim kendi kendime. Abi 5 günde de %100'den şimdi de %2 bir kayıp var. %98'e düştü. Hani bu diğer skuterlarda da mı böyle? Bence böyledir. Bilmiyorum. Ya da bizim artık skuterın, şimdi ben 2100 kilometreye geçtim bununla.
Yani pil belki kaybetti değerini. Hani optimum şeyini kaybetti. Ki zaten optimum değerlerde de çalışmıyor yani şu anda. Bu baktığınız zaman şu anda hava -1, -2'dir. Hadi 2 derece olsun en fazla öyle yani. Cidden soğuk. Şimdi bir de bunun üstünde gidiyorsun, rüzgar var. Abi ne oluyor? Şuradan geçeyim ben. Bu ne oluyor abi? Sana yani bunun üstünde -8, -9 derecelerde oluyor. Burada kaldık da iyi etmedik ya. Allah hiç iyi etmedim ben burada kalarak. Hiç iyi etmedim hiç. Şuradan sağa kaçabilirsem kaçacağım. Çok güzel kaçtık ama hiç akıllıca iş yapmadık. Ben ışığın bu kadar <laughs> erken yanmasını beklemiyordum. Neyse atlattık iyi ki. Buradan bir geçebilirsek bir de karşıya. Şöyle durayım. Şu arkadaki ışığı bekleyeyim. O da yanarsa buradan sıyrılacağız. Ya işte hızlı makine şart abi, şart. Böyle 40-50 kilometre, 40 bile yetmeyebilir. 50-55 kilometrelere çıkabileceğiz olsa çoktan yarmıştım şurayı. Neyse şurayı bir atlatayım, devam edeceğim konuma. Heh. Şimdi bu kayıp var. Bunu şimdi ya havalar soğuk diye yürüyorum. Dur şuradan da bir geçelim. Scooter'ın keyfine varalım. Aralardan, derelerden. Tatlı tatlı. Motor var mı şuradan gelen, bir şey yok. Devam. En öndeyiz gene. Ay. Tamam. Devam edelim. Ya işte benim de bataryam azalıyor sizin gibi. Hani soruyorsunuz ya, evet bende de düşüyor. Ama bu niye düşüyor? Yani ya pil eskidi, iyiden iyiye artık ömrünü yitirmeye başladı. Ya da bütün pillerde böyle oluyor. Sadece bu scooter'a özgü değil. Ya da abi şöyle bir şey oldu. Havalar soğuduğu için gidiyor ama evin içinde yani. O da bir anlamsız geliyor. Şimdi tamam, çok uzman değilim. Pillerden millerden o kadar çok anlamıyorum. Millet bir şeyler paylaşıyor, ediyor, yazılar paylaşıyor. Ona istinaden ben de gidiyorum. Öğrenip bir şeyler yazıyorum yani. Ama öyle olmaz. Bak geldin lap diye bir yana döndün döndün oraya vurdum. Ve girdim. İşte öyle bir olay var ama dediğim gibi Pil seviyem bekledikçe düşüyor yani. Yattığı yerden düşüyor. Bunu bilenler varsa söyleyebilir. Ki ben dediğim gibi yani o söylediğim ihtimallere yoruyorum biraz. Ondan dolayı olmuş olabilir gibi geliyor bana. Başka da bir ihtimal aklıma gelmiyor hani. Gelme. Allah dur. Arkam temiz. Evet. Biz de gidemiyoruz, o da gidemiyor. Eyvallah. Şimdi neyse ben gideceğim yere geldim. Çok hırçın sürüyorsunuz ama ya. Şuradan bir dikkat edelim. İnenler, binenler, teyzeler. Teyze geçeyim mi? <laughs> Teşekkür ederim. Neyse abi. Ah. Yaklaştık zaten iyice. Şöyle de sonlandırırız şimdi. Dönüşte de bir çeker miyim bilmiyorum. Durum psikolojime bağlı. Artık çekecek bir şey de bulamıyorum zaten. Yandı. Ne oluyor lan? Amca. Evet, şurası biraz daha sakin. Şurada bir içeriğimizi sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olursanız sevinirim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.